Değerli izleyenler, hepinize merhabalar. Yunan karşıtı haberler yaptığımız için kanalımız yoğun şekilde şikayet ediliyor. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyoruz. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Miçotakis Türkiye'ye aba altından sopa gösterdi. Değerli izleyenler, Avrupa Birliği zirvesine giden ve burada konuşan Yunanistan Başbakanı Miçotakis, Türkiye'nin adımlarını Doğu Akdeniz'deki istikrarı bozan bir faktör olarak tanımlayarak güçlü müttefiklerimiz var dedi. Diyalog zemininin oluşmasından sonra Yunan tarafının hamleleriyle Türkiye-Yunanistan hattında gerilim yeniden arttı. Miçotakis'in ABD Kongresi'nde Türkiye'yi hedef alması ve F-16 tedarikinin engellenmesi için lobi çalışması yürütmesi Ankara'yı kızdırdı. Kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Yunanistan Başbakanı için artık benim için Miçotakis diye biri yok derken Miçotakis ise iletişimi kesen taraf biz olmayacağız cevabını verdi. Yunanistan Başbakanı Miçotakis, Brüksel'de gerçekleştirilen Avrupa Birliği zirvesine katıldı. Zirvede Türkiye ile yaşanan gerilimi gündeme getireceğinin sinyalini veren Yunan Başbakan, Türkiye'nin adımlarını Doğu Akdeniz'deki istikrarı bozan bir faktör olarak tanımladı. Söz konusu zorluklarla kararlılıkla yüzleşeceklerini ifade eden Miçotakis, biz uluslararası hukuka bağlıyız, güçlü müttefiklerimiz de var. Kimsenin egemenliğimize ve egemenlik haklarımıza meydan okumasına izin vermeyiz ifadelerini kullandı.